Nice of you to drop in.
J-Port'tan herkese merhaba millet. Ben Deniz, namı değer Bayello. Bugün sizlerle Batman Arkham Asylum yedinci bölümdeyiz. Fark edilmeden Gordon'ı kurtarmaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. Aşağıya atlayalım.
Joker's not messing. He wants the old man kept safe from Batman. Anyone gets near him, and it won't be me carrying the can.
No problem. Nothing's getting past me. Batman will be a dead man, and I'll be famous.
Whatever.
Acaba bu şeyi burada atabiliyor muyuz?
Get over there and keep looking. Now go!
Listen up, boys. The commissioner's just dying for one of you to spot the Bat Freak. When you do, Harley offs the old man. I've got a shiny prize for the one who sees him first.
Açalım burada. Yavaş Batman. Çok yavaş abi. Çok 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 yavaş. Çok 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 yavaş. Küçül. Sessiz. Geriye doğru alamıyor muyuz bu herifi?
When Mister J kills Batman, we're gonna get married. It's gonna be so cool. Mister J is so going to beat Fat Brain. He doesn't stand a chance.
Keep your trap shut. You won't get away with this.
Harley's got the old man up top. You see the Bat or anyone else skulking around, he dies.
Mister J won't let anything happen to me, boys. He loves me too much to see me hurt. You guys, maybe not so much.
Sessizce hallettik.
You'll be caught, Quinn. Caught and locked up.
Buralar clean mi abi? Tamam. Şöyle devam edersek yavaşça.
Remember, even smell a man in tights and Harley kills the old man.
Ne oldu?
You took longer than I thought. He's out of control.
Ne oldu kaşar?
He's trying to prove something. I'm not sure I can stop him this time.
Amına kodum kaşarı.
You'll do it. Batman, listen.
Gordon'cum dışarı çık azıcık.
We're not alone. He's got something else down there.
Yarasa. Çakma Joker'i Çornosu izleyeceksin birazdan.
I don't know what it is.
What a blabbermouth! Spoiling the surprise.
Be quiet.
Oh, am I getting to you? Am I? Good. <laughs> You're going to love this next bit.
Lan karıyı alsana. Amına karıyı almadık ya. Yalnız arkadaşlar filmin araları falan güzel olmuş.
It wants Doctor Young's login.
Ben beğendim.
Never mind that. Get behind me, now.
Güzel bir seri arkadaşlar. Gerçekten Batman güzel bir seri.
I thought he broke out of Blackgate. No. Did this to me. Doctor Young, the Blue. She drained the venom from my blood. Must stop.
Sorry, Hans Bane. The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down?
Aha. Vücut yaptı. Vücut yaptı. Abi yeter ya.
Play nice, lady.
Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar kesin yine öldüremeyeceğim ben bunu. Siktir ya. Kaç amına kaç. Abi bir vuruyorum iki vuruyor. Sikerim anasını bu yaratığım ben ha. Ne yapacağım ben? Eyvah.
Abi yok böyle olmaz bu ya. Bir yatalım bakalım ne olacak. Şöyle bir tane vuruyorum adam vuruyor amına koyayım. Sikerim böyle oyunu amına koyayım.
The bat is broken!
Komik amına koydum çocuğu. Ananızı sikeceğim ananızı. Aa tamam o salak, tamam tamam o salakmış ya.
You will not escape me.
Dur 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 bir dakika. O salak duvara çarpınca iş bitiyormuş zaten. Yarrağını ye gel gel. Amına koydum onun çocuğu. Az siktir dur vurmadı duvara. Niye vurmuyor duvara bu amına koyayım? Ha buralara vuruyor, buralara vuruyor.
I will break you this time, Batman!
Gel gel. Koş hadi koş. Oraya da vurmuyor. Ananı sikim nasıl kurtulacağım ben buradan amına koyayım?
You will not escape me again. Oh,
B'yi saldırıya geçince. Ha. Görmeyecek, duvara girecek. Salak. Tamam gel hadi gel. Ananı sikeyim senin ben.
I went to all this trouble, and that's the best you got, eh? Ugh. Help him out, boy.
Abi bu ne ya? Ananın amı amına koyayım. Ananın amı.
I will crush you!
Ya bu herif siker bizi amına koyayım ya.
I shall fold you like paper!
Kaç abi kaç kaç. Ya ananı sikeyim Batman senin ben ya.
Need a little help, eh? Well, okay then. Boy!
I will crush you!
Ama yattık amına koyayım.
Once again, I have defeated you, Batman!
Ananı sikeceğim ananı ananı. Kaç dakika olmuş? Ben bu bölüm senin amına koymazsam benim de adım Deniz değil kardeşim. Nasıl yattığını sonuçta öğrendik mi öğrendik. Bekle yavaş. Yavaş yavaş.
You will not escape me again!
Gel gel. Tam bu, bu, bu şekilde ölmeyecek, onu da anladık.
I went to all this trouble, and that's the best you got, eh?
Gelin çocuklar, gelin çocuklar. Hepinizin anasını sikeceğim.
Help 'em out, boy!
You like paper!
Gel. Koş koş.
Need a little help, eh? Well, okay then. Boys!
Ya bir daha bu hatayı yapmayacağım amına koyayım. Gel hadi koş koş. Ya ananı sikeyim Batman, ananı ananı. Bu bölümde geçemezsem zaten videoyu durduracağım amına koyayım.
I shall fold you like paper!
Konuşma da üstüme gel hadi.
I will crush you!
Hadi gel, konuşacağına gel. Amına koydumunun çocuğu. Biter böyle işi.
Gop çocuğuyuz gop. Adamsın Batman be. Kaç dakika oldu? Arkadaşlar kusura bakmayın. Belki sessiz oynamış olabilirim bu bölümü ama konsantre olmak için birkaç defa yatmış da olabilirim. Ama en zor seviyede oynamaya çalıştığım için bu yatmalar olacaktır. Arabayı çağırdık.
Batman, you okay?
I'm fine, Jim. Where's Quinn?
Gone. Must have gotten loose while Bane was throwing you around.
We need to get you off the island.
I'm not a rookie. I can handle myself.
Ya yeter amına, canım da yok ya.
I will break you, Batman! Then the Bruja!
No, Bane.
This time I bring you!
Vay. Umarım Batmobile uçuyordur arkadaşlar.
Jim, get back to the mainland. It's too dangerous here.
I don't like leaving you here.
Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there.
We're ready to go now, sir.
Bane called Doctor Young Bruja. What does it mean?
It's Spanish for witch.
Hayda. Hayda. Arkadaşlar güzel seri böyle olur.
Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Doctor Young. I'll go through anything you find once I get to the cave.
Mağarama gidince bulduklarına bakacağım. Karakter biyolojisi hemen gönder. Bane. Doğduğundan itibaren mahkum babası ölene kadar Santa Prisca hapishanesinde yaşamaya çalışır. Bu cehennem deliğinde Osito ismini verdiği oyuncak ayısı tek arkadaşı olur. Kendini çaldığı kitaplara, meditasyonlara verir ve konsantrasyon konusunda inanılmaz bir güce sahip olur. Askeri bir denek olduğundan olduğunda Venom isimli bir steroide maruz kalır. Bu güce eriştiğinde diğer denekler ölürken o yaşamayı başarır. Değersiz biri olmadığını kanıtlamak için Batman'e meydan okur. Ya amınızı sikeceğim ya. Yeter be. Ve Batman'in beklenmediğini bel kemiğini kırar. Beklenmedik ne amına koyayım. Türkçe unutmuşum. Fakat Batman iyileşir. Ve Bane'nin gücüne güç katan Venom zehrini kapsüllerini keserek Bane'yi etkisiz hale getirir ve hapse yollar. İşte bu kadar.
Cave on Arkham Island?
I built it years ago. It's best to plan ahead for situations like this.
How'd you manage to keep this a secret?
It's me, remember?
So do you think Doctor Young's been experimenting with venom? The same chemical that turns Bane into that animal?
I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North. I'll contact you once I'm in the Batcave.
Tamam da oraya nasıl gideceğim ben ya? Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir, hoş bir bölüm olmuştur. Kendinize iyi bakın ama ilk önce şu yavşakları bir pataklayalım değil mi?
He's here!
He's here. Buradayım tabii.
Don't let him hit you, you idiot! Get Batman!
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.